Bu el şıklatmayı sevdim geçen haftadan. Bu haftaki videoyu da böyle açalım. Herkese güzel pazarlar. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün böyle güzel bir dokuz yüz on ikideyiz Kemerburgaz'da. Niye buradayım? Tatlı belam benim çok uzun zamandır e, sevgili antrenörüm Burak'la beraber o çok merak ettiğiniz salonda nasıl Tuğçe Alpay antrenman yapıyor videosunun cevabını bugün çekmeye geldik. İnanın antrenman hakkında hiçbir bilgim yok. Kendisi şu an sırıtıyor arkada. Bence gel herkes bir seni gel gel yakından görsün. Ve Burak Kasapoğlu in the house diyorum.
Biraz değil de çok keyifli biliyorum şimdi antrenman öncesinde sonra <laughs> nasıl keyfi kaçıyor diye.
E, gerçekten bilmiyorum. Başıma geleceklerden hiç haberim yok. Sadece dedim ki bir antrenmanımız nasıl sıradansak atışmalı, itişmeli, gülüşmeli.
Her şey doğal olacak.
Aynen. Olduğunuz halinizde Tuğçe Alpay'ı antrenmanda izleyeceksiniz.
Doğaçlama. Çok da doğal olmasın mı?
<laughs>
Çok doğal olunca. <laughs> Hazırım ben, sen?
Hazır mısın? Nasıl bir tarzda gideceğiz bugün?
Bugün sana biraz dengeli, atletik performans odaklı bir antrenman yaptıracağız.
Ha. Little little in the middle. Yani normalde.
Little little böyle beyazları giymişsin.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Yeni bir sayfa açıyoruz.
Hadi başlayalım.
Evet, bugün total body antrenmanı yapıyoruz Tuğçe ile.
Hı.
Daha önce hep bacak antrenmanlarını biraz yoğunlaştık ama bugünkü antrenmanımız biraz fonksiyonel üzerine olacak.
Hadi bakalım. Of, denge.
Önce bir evet, denge, fonksiyonel, core stability.
Of.
Hepsini aynı antrenmana altı harekette sığdırmaya çalışacağız. Şimdi önce ısınmayla başlıyoruz.
Ha yani ısınma kıvamında bir ilk hareket olacak diyorsun.
İlk hareketimiz ısınma kıvamında olacak.
Hayırlısı diyorum.
Evet, bantlarımızla.
Okey, kaç kaç?
sekiz tekrar, üç set.
Reverse lunge, knee drive mı?
Reverse lunge, rear drive. Sen bu hale geldiysen daha ısınmada yandık, nefes nefes, nefes nefese kaldın.
Sayıyor musun? Sayıyor musun?
altı.
Oğlum hipertiroid çıktı diyorum sana. Bir tane daha.
Antrenmandan önce hipertrofimiz çıktı. <laughs> Antrenman sonrasında sağlığımızı tekrar kavuşacağız.
Ah, ayrıca yaşlandığımı da yani bir göz ardı etmezsen sevinirim.
Yok yok, hayır.
yirmi yaşında genç e, teenager değiliz yavrum artık.
E, yirmi sekizsin sen de.
Canım benim, sağ ol, çok teşekkür ederim.
<laughs> yirmi sekiz.
Bu arada yalanını yiyeyim altyazısı geçirebilir miyiz?
Ha? Zaten benim konuşmamda alt yazım olmak zorunda muhtemelen.
<laughs> Bak Burak benim çok eski arkadaşım. Bizim tabii şimdi sporla yollarımız kesişti. Benim antrenörlüğümü yapmaya başladığımda ilk abi o kadar hızlı konuşuyor ki. Ha? Ha? Şimdi ayıp olmasın diye devam ne diyorsun da diyemiyorum. Sonra senelerle beraber altyazısız çözüm ama siz anlayamayacaksınız. O yüzden ben onun konuşmalarının altına hayrına ve sevabına.
Bir tercüman eşliğinde izlerseniz muhtemelen daha sağlıklı olacaktır. Ben de anlamıyorum bazen dediklerimi çünkü.
Oh! Haydi.
Evet, ikinci harekete geçiyoruz değil mi?
Şimdi aldım.
Sağ ol bu arada bu ağırlığı verdiğin için.
Evet, ters ayaklısın.
Şimdi ters ayaktayım, zıt kol zıt bacak. Geldim, burada patlıyor yukarıda.
Patlattın, tuttun ve daha sonra tekrar aşağıya.
Tutuyorum.
Evet.
Hemen tutuşum anında aşağı iniyorum değil mi?
Evet, tuttuğun anda aşağı iniyorsun. Aynı anda olacak.
Peki burada bir şu var mı?
Hayır, yok. Row yap...
Aa, nasıl oldu o işte?
<laughs> Hayret, yaptırma.
Şa- şaşkınım.
Daha demin çektirdim ya, şimdi gerek yok.
Tamam hadi buldum dengemi, çekil.
Hadi bakalım, başla beraber.
Sekiz mi?
Hop. sekiz. Başla. bir. Throw.
Hadi iki de benden sana olsun be.
iki de senden on olsun. on beş kiloyu istedi. on beş kiloyu verdik. on.
Arada insaf var mı?
Arada insaf yok. on saniye insaf.
Dur, mesafeyi ayarlayamamışım.
Mesafe ayarla, ters bacak.
Son.
Sol. Harika.
Teklemedim. Aferin isterim.
Evet, bravo.
Ay.
İyi misin?
Yani kötüyüm demek olmaz şimdi.
Kötü demek olmaz. Madem başladık bir işe girdik.
Hadi aksın aksın aksın. Bu mudur?
Kilomuzu arttırıyoruz. Bir. Evet, aynen bu.
Kaç kaç çekiyorum?
sekiz sekiz. Bir. Devam. Sen bitirdiğin anda bunun yerine yapabileceğimiz biraz daha baş...
Ya.
Son tekrarın bittiyse bunun yerine bir tek advanced olanını istiyorsak, tabii senin gibi on iki kilolarla değil, ben beş kilolarla gösteriyorum bunu. Bunda biraz daha karnımız, core stability'miz dengede ve aynı şekilde çekiyorum ve devam ediyorum. Bunda en önemli şey dizlerimin yere değmemesi. Dizlerim hep sabit. Vücudum aynı pozisyonda. Kendimi daha az çeviriyorum ve bu şekilde kaldırıyorum.
Kimi kandırıyorsun? Onu bana yaptırsaydın beş on iki kilo sekiz sekiz. Tamamen şu an.
Gel aynısını dene bakalım. beş kilo daha.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet, Renegade Row dizlerdeymiş, onu şey yapmıyormuş, bilmem ne yapmıyormuş.
İndir. Evet, kaldırma dizlerini. Sağ dizin kalkıyor. Evet, kalkmasın.
Ya Burak.
<laughs> Burak beni gaza getirme diyor. otuz tekrar yaparım yoksa diyor.
Ya kalkmış bana orada on ikilerle şey yapıyor. Kaç istiyorsun? Bak dinlenmedim bir de arada.
Yap on iki.
Harcım görüyor musun? Zor şartlar altındayım. İki şey de kitledin bana çaktırmadan.
<laughs> Bir sette oradan kilitledik.
Ama aldım mı cevabını?
Aldım. Bir dahakine aynılarını on ikilerle.
Aldım mı cevabını? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu hareket süper değil mi?
Çok iyiydi. İşte genelde böyle oluyor. Çok hafif yapacağız bugün diyor. Ondan sonra
Kendim beş kilolarla yapıp <laughs> kendimi hafif yaptırıp.
sağ ol.
Hazır Tuğçe yokken burada bir dedikodu, dedikodu değil de güzel şeyler söyleyeyim aklımda. Daha sonra bunu izler. Şimdi Tuğçe ile biz üç senedir çalışıyoruz. Bu antrenmanda o gördüğünüz gibi hep demek ki genelde fonksiyonel antrenmanlara Ağırlık veriyoruz. Çünkü bütün vücudun Tuğçe'yi yormak zor olduğu için birazcık Tuğçe biraz hırslı çünkü bir şey yapamazsın deyince gördüğünüz gibi on iki tekrar yirmi tekrar yapmaya çalışıyor. Bütün sakatlıkları gözüne alıyor. Bunu yaptırmamak için de fonksiyonel antrenmanlarımızda genelde yavaş ve yavaş çekişler, yavaş itişler ve daha core stabilitesini ön planda tutan hareketler yapıyoruz. Tuğçe de bunu gayet çok iyi yapıyor zaten. O yüzden de her zaman burada. Bizimle beraber.
Böyle tutayım. Ya arkadaşım de ki yatacaksın.
Bütün vücudunu kullanmaya çalışıyorum.
Lying chest press single arm. Yani neden?
Bak şey yapayım.
Neden? Yani o abi
Bak buradan şey diye bağırayım. Tuğçe'cim on kilo getireyim mi yoksa yok yoksa yine hafif mi gelirim?
on olsun.
Kanka mesajını gördüm, <laughs> buradayım şehrimdeyim diyor. Bugün şimdi itiş zamanı.
Bugün şimdi.
Bugün yine bugündeyiz.
Bu, bugün şimdi.
Aynı gündeyiz. İtiş zamanı geldi.
Aynı gündeyiz. Okey.
Bu itişi yaparken de normal bir itiş yerine Burak style bir itiş, evet.
Ben Burak, Burak style'a yapayım mı? Bak ben tahmin edeyim mi? Tahmin edeyim mi?
Dirseğini tabii tabii evet. Süper.
Tahmin edeyim mi?
Aynen bu. Göğüs pres. Hem karnımız aktif.
Ha burada bir dakika. Bu muyum, bu muyum?
Hayır bu burada. Buradayız. İlk önce yedi buçuğu vereyim.
Hoppa.
Eleştiriler halinde.
Nasıl bir karın şu an biliyor musunuz?
Biraz da dış bacağımızla çalışmak istiyorsak hafif çekerek Tuğçe'nin şimdi sağ bacağını hafif dışarı doğru açmaya çalış.
Ama şu an şeyi çıktı biliyor musun? Ya.
Bravo.
Ya.
Evet. Kurtar bacağını benden.
Oğlum çekmesene çok.
Çek. Üstüne çok olmaz öyle.
Ya.
Niye daha demin şov
<laughs>
<laughs>
Bu da senin için Burak. Ya.
Çek makineyle başlayan, benim için bir tekrarla biten bir hareketimiz daha.
Ha. Ya bakma şimdi böyle atışıyoruz falan ama antrenman gerçekten en çok zorlandığınız zaman dilimi ve sizi iyi olduğunuz taraflarda değil de o konfor alanınızdan çıkıp denemediğiniz şeyleri kendinizi yeterli görmediğiniz alanlarda ileriye götürecek bir zaman dilimi. O yüzden sizi çalıştıran, o sinerjiyi paylaştığınız, hedeflerinizi belirlediğiniz kişi çok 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 önemli. Ya sizi rezil eder ya da vezir eder. Yani şimdi bizim Burak'la hem arkadaş hem antrenör öğrenci hem aynı meslektaş, yani o kadar güzel bir dinamiğimiz var ki. Yani böyle hani şakalaşıyoruz, şey yapıyoruz, hani zorlanmadan bu iş olmuyor. O yüzden şurada geçirdiğiniz alan doğru insanla en önemlisi.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, tek ayağım yok, on kilo, nasıl, ne, ne? Ya bak Türkçem gitti ya.
E daha demin şov yapıyordum burada beş kilolarla.
Ama artık bu, hayır ya artık bu, hayır.
<laughs>
Ya kes kes demek istemiyorum, İnsan yapacak bunu.
Bacak.
Hayır, o duracaksa yedi buçuk yap, kameranın da önüne geçme.
Ha yedi buçuk yapmam. Yedi buçuk yapmam. Kameranın önüne geçerim, yedi buçuk yapmam.
Ya gerçekten yani deminki hissiyatı bir anlatayım. Orada öyle durma, bir de on kiloyla row yapacakmışım ben.
Bak şimdi nasıl yaptıracağım sana bunu. Biraz sonra hırs yapacak zaten, yapacak bu hareketi. Yine hırs yaparak.
Yoruldum zaten ki. Zaten yoruldum. Evet. Ha tamam, okey.
Ha, şimdi bak şimdi tamam oldu. Artık seviyor beni.
Tamam.
Artık seviyor beni.
Uzun kol mu?
Değil, hayır hayır. Dirsek üzerindesin.
Bu da dokuz. Ah. Of. Ay keşke. Ya da bunu bir tane eksik. Herkes pazarlık ediyor. Bak inanın bana hiç fark etmiyor. Yani öğrencilerim sevmem ama ben devamlı pazarlık halinde.
Pazarlık yapmaktan çekinmeyin.
Kesinlikle aynen. Antrenörünüzle pazarlık yapın. İşe yarıyor. E, muhakkak bir şey anına gelecek yani o.
Kaldı sadece bu streç olsun be.
Ah. Ya. Ya çıkmayacak son.
Son.
Ya. Oh. Sen insan değilsin. Of. Ayıp. Ayıp, yazık.
Baksana sırtından ya.
Şöyle mi yapıyor? <laughs> Nasıl yapıyordu?
<laughs> Bu, bu tarafı böyle konuş.
Şöyle mi yapıyorlar?
Kameraya bakmadan konuş. <laughs> Arkan dönük konuş biraz.
Ah, stretching bari bir iki.
Bari bir stretching diyorsun.
Foam roller, Theragun yok mu?
<laughs> Tarakan.
Yok mu?
Hepsi var.
Tamam. Hadi bak orada hem konuşuyoruz güzel güzel hem de insan bir mükafat olmadan olmaz hocam.
Hepsinden yaparım pırı pırı. Bir rahatlar, bir rahatlarsın aynen.
Mükafat olmadan olmaz.
Kapanış konuşmanı yap bakalım. Elime bakıyorsun. Bak samimi.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani çok halim kalmamış. Bir de böyle çok
Antrenmanı tamamlayınca samimi daha çok samimi oluyor.
<laughs> Ama iyiydim hocam, iyiydim.
<laughs> Çok iyiydin.
İyiydim. Çok teşekkür ederim. Keşke böyle beni bırakıp bu kadar uzaklara gelmeyeydin de gene rutinimiz devam etsin.
Olsun bak yine geliyorsun ya.
Burak'la çalışmamızı gerçekten beğendiyseniz o yüzden yorumlarda ve like'larda kesinlikle bundan bahsetmenizi istiyorum. Belki başka antrenman çekmemizi de isterler.
İsterler bence.
Sen benimle tekrar çekmek isteyecek misin?
Her zaman istiyorum ben seni çekmek.
Altyazı sabit.
Alt yazı hep sabit. Birkaç dil, birkaç dil seçeneği de.
Biraz ama bir video sonunda biraz anlamaya başladınız mı? Hafif biraz kilometre işi çünkü bu iş.
Öyle oldu. İlk başta anlamıyorlar benim daha sonra konuştukça.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederiz bu videoda bizi izlediğiniz için.
Çok teşekkürler.
Burak ve ben iyi bir ekibiz. İnşallah o enerjiyi size de yansıttık. Eğer videolarda yenilikler görmek istiyorsanız bana yazıyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. En iyi sen olmaya muhteşem antrenörlerinizle devam ediyorsunuz. Görüşürüz.